Gayet güzel gidiyor. Katılım yüksek. Bazı gençlerimiz gelememişler. Onlar da eliminasyon sistemiyle devam ediyoruz.
Alkışlar Mustafa Başkanımız için.
Evet, Osmangazi Belediyesi gençlere gençliğe yatırım yapıyor. Birçok mahallede halı saha, basket sahaları, yüzme havuzları, kapalı spor salonları ile gençliğin hizmetindeyiz. Tabii baskete son yıllarda önem veriyoruz. Bakanlıkla birlikte 10 farklı mahallemizde basket potaları koyduk ve bu çerçevede bizler de bugün Osmangazi ilçemizde böyle bir etkili imza atıyoruz. 49 erkek, 12 bayanın katılmış olduğu 3'e 3, 3x3 basket maçlarımız var. Gençlere başarılar diyoruz, tebrik ediyoruz. Bunu bundan sonraki süreçte hem katılımı çoğaltacağız hem de basket potalarını çoğaltacağız. Her mahalleye, her sokağa bir basket potası inşallah koyacağız.
Heyecanlı geçecek gibi duruyor. Katılım yüksek. Bakalım hayırlısı.
Umarım birinci oluruz yani. Hedefimiz bunun için geldik.
Başkanım da çok güzel şut atıyor. Beğendim yani kesinlikle.
Heyecanlıyız, maçımızı bekliyoruz.